Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. yüz yirmi trilyon dolarlık petrole eşit, Türkiye'de yedi yüz doksan bin tonluk toryum rezervi var. Değerli izleyenler, Türkiye'nin rezerv bakımından dünyada ikinci sırada olduğu toryum için adım atmaya hazırlanırken, ülkemizdeki toryum rezervinin enerji üretimi açısından yüz yirmi trilyon dolarlık petrole eşit olduğu ifade ediliyor. Türkiye dünyadaki rezervin yarısına sahip olduğu toryum için harekete geçti. Toryumun Sinop ve Trakya'da planlanan nükleer santrallerde kullanımı hedefleniyor. Temiz enerji kaynağı toryum sayesinde hem karbon ayak izini küçültmek hem de enerjide dışa bağımlılıktan kurtulabilmek için nükleer teknolojiye sahip olunması büyük önem arz ediyor. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın enerjide çok daha farklı alanlar açılacak diyerek sinyallerini verdiği alanlardan birinin de geleceğin enerji kaynağı toryum olduğu öğrenildi. otuz Kasım iki bin yedide Isparta'da halen neden düştüğü tam olarak aydınlatılamayan uçakta Türkiye'nin en kıymetli toryum beyinleri hayatını kaybederken onların izinden yürüyen genç mühendisler toryumu enerjiye çevirecek projeler için düğmeye bastı. Sabahın haberine göre yeni nesil nükleer santrallerin en temiz yakıtı olarak tanımlanan toryumun Sinop ve Trakya'da yapılması planlanan nükleer santralde kullanılması hedefleniyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı, geleceğin enerji kaynağı olan toryumun nadir toprak elementlerinden ayrıştırılması ve yan ürün olarak kazanılmasına yönelik araştırma ve geliştirme çalışmalarını yürütüyor. Temiz enerji kaynağı toryum sayesinde hem karbon ayak izini küçültmek hem de enerjide dışa bağımlılıktan kurtulabilmek için nükleer teknolojiye sahip olunması büyük önem arz ediyor. Toryum da nükleer enerjide büyük bir yer kaplıyor. Nükleer santraller için en temiz yakıt olarak gösterilen toryumun Sinop ve Trakya'da yapılması planlanan nükleer santralde kullanılması hedefleniyor. Türkiye'nin enerjideki dışa bağımlılığını tamamen bitirecek olan toryumun nükleer enerji üretimi için kullanılmasına yönelik tamamlanmış bir yöntemin olmaması nedeniyle farklı yöntemlerle yatırım yapılıyor. Türkiye Enerji, Nükleer ve Maden Araştırma Kurumu da TÜBİTAK işbirliğiyle toryum kullanan Ergemiş tuz reaktörleri çalışmalarına başlandı. Söz konusu proje iki bin yirmi iki yatırım programında da yer aldı. Türkiye'nin rezerv bakımından dünyada ikinci sırada olduğu toryum yeşil nükleer enerji kaynağı olarak gösteriliyor. Dünya toryum rezervi toplam bir milyon yedi yüz seksen bin ton olurken, Türkiye'de ise yaklaşık yedi yüz doksan bin ton rezerv mevcut. Isparta'da otuz Kasım iki bin yedide meydana gelen uçak kazasında hayatını kaybeden mühendis ekibinin başında yer alan Profesör Doktor Engin Arık, toryum rezervinin enerji üretimi açısından yüz yirmi trilyon dolarlık petrole eşit olduğunu söylemişti. Neden düştüğü henüz tam olarak aydınlatılamayan Isparta uçağında Türkiye'nin toryum projesi üzerinde çalışan Profesör Doktor Engin Arık, Profesör Doktor Şenel Fatma Boydan, Doçent Doktor İskender Hikmet, Özgen Berkol Doğan,